İşte kendi kendime çekiyordum işte kendimi. Ondan sonra birisi geldi. Sonra işte tanışma, yani böyle adımı falan sordu. Sonra böyle direkt seni öpebilir miyim diye böyle geldi. Sonra ben de benim sevgilim var dedim. Kusura bakma dedim. Ondan sonra da okey dedi. Elimi sıktı gitti.
Ben zaten gerekli ben işlemleri yaptım arkadaşlar.
Müthiş bir medeniyet değil mi ama?
Çocuğu buldum. Abi bilmedim, yengeyi tanıyamadım dedi. Bu arada sonra çocuk beni de öpmek istedi.
Çocuk seni de öpmüş.
İşin garip tarafı o. Olayın Betül'le alakası yok. Çocuğun öpüşmeye ihtiyacı varmış. Yani iyi çocuk yani, sıkıntı yok. Öpüştük yani.
Hola. Sorry, I don't speak Spanish.
Oh, I speak English.
Ah, okay.
What's
I get this feeling I can't fight it. Just like the colors on the inside of my eyelids. But I'll be fine, killing time, yeah, until sunlight breaks through.
Bakın.